Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mapping ya da animasyondan ziyade başka bir konuyu konuşacağız. Bugün konuşacağımız konu <clears throat> HUGOLA'nın kanalı kapatıldı. Evet, nedenini bilmiyorum ama HUGOLA'nın kanalı kapatıldı. Muhtemelen yani eğer ki HUGOLA'nın abonesi değilseniz, yani videolarını izliyorsanız ama eğer ki abonesi ya da sıkı bir takipçisi değilseniz muhtemelen bilmiyorsunuzdur. Ancak HUGOLA'nın kanalı dün kapatıldı. Dün kapatıldı. Nedenini bilmiyorum. Yani konuya çok hakim değilim. Ben de yani bir yarım saat önce falan öğrendim. Ama hatırlıyorum, HUGOLA'nın bir videosu vardı. Ban yiyene kadar küfür ediyorum diye bir videosu vardı. Muhtemelen o video yüzünden kapatıldı. Çünkü o videoda çok fazla uygunsuz öğe vardı. Muhtemelen o video yüzünden kapatıldı kanalı. Yani o video aslında ufak bir protesto videosu gibi bir şeydi. Ancak şöyle bir istisna var kanal hakkında. Yani evet, kanal kapatıldı şu anda. Bakın göstereyim size hatta. Şöyle bir klip paylaşmış. Bu klibe tıkladığınızda, yani kanalın simgesine tıkladığınızda bu şekilde bu kanal kullanılamıyor diye bir geri dönüş alacaksınız. Fakat şu şekilde Hugola 2 adında bir kanal açmış. Bakın en son yarım saat önce de bir video paylaşmış. Lütfen bu kanala abone olmayı unutmayın. Eğer ki açabilirse, yani kanalı geri açtırabilirse bu kanaldan da videolar atacak. Ancak diğer kanalda yedekte dursun diye açmış. Yani lütfen tıpkı bu video gibi videolar yapın. Yani HUGOLA'ya destek çıkın. Çünkü sadece bu video HUGOLA'nın arkasında bir birlik olduğunu, yani HUGOLA'yı destekleyen insanların çok fazla olduğunu göstermeye yetmez. Bu yüzden siz de lütfen hashtag arkandayız Hugola diyerek bu şekilde videolar paylaşın. Hashtag arkandayız Hugola diye videolar paylaşın. Yani bu çok önemli. Sonuçta belki YouTube adamın ekmek teknesiydi. Yani belki adam gelir kaynağını YouTube'dan sağlıyordu. Ve bu şekilde kanal kapatıldığı için artık gelir kazanamayacak. Yani YouTube belki adamın ekmek teknesiydi. Ama sizin bu yaptığınız ekmek teknesinin üstünde bir delik açmak ve böylece o deliğin içine su dolmasını sağlamak. Yani lütfen kanalın açılması için hashtag arkandayız Hugola diye videolar paylaşın. <clears throat> Hugola'ya karşı desteğinizi belirtin. Böyle videolara Hugola'yı etiketleyin ki adamın morali düzelsin. Yani <clears throat> Mentor abinin bir videosunu gördüm. Hürkan abi gitmiş. Yani enstrümanlarını, bakın adamın hobileri müzik müzik. Adam gitmiş enstrümanlarını toplamış. Ormanda ağacı vura vura parçalıyor yani. Adam cidden depresyona girmiş gibi görünüyor. Bu yüzden lütfen ona destek çıkalım. Kanalın açılmasına rolümüz olsun. <clears throat> Yani desteğinizi belirtin arkadaşlar. Yani kısacası bu. Hashtag arkandayız Hugola. Yani bir hashtag başlatıyorum. Hashtag arkandayız Hugola diye videolar paylaşın. Hürkan abiye de buradan çok çok geçmiş olsun. Umarım kanalını açabilirsin abi. Benim bugün diyebileceğim şeyler bunlar. Görüşürüz. Dediklerimi uygulamayı lütfen. Bir de videoda söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Mesela yani Hugola'nın mesela şu anda kanal kapatıldı. Evet, kanalına erişim sağlayamıyorsunuz ancak yani kanalına eğer ki Hugola'nın bir videosunu aratırsanız o videoya erişebiliyorsunuz. Yani zaten şimdi videonun sonuna da onun bir fotoğrafını koyacağım, görürsünüz. Yani kanalını kapattılar ama yine de bir videosunu eğer ki aratırsanız o videoya erişim sağlayabiliyorsunuz.